Şimdi bütün dünya diyor ki sağlıklı yaşlanma. Yaş uzadı. Beklenen ömür süresi uzadı. Herkes yaşlanıyor artık. Yaşlanınca ne olacak? Yürüyemeyecek miyim? Kalp hastalığım mı olacak? Beyin faaliyetlerimde mi sıkıntı olacak? İyi uyursanız, uykunuz kaliteli olursa kaliteli yaşlanırsınız. İyi uyuyamazsanız, kronik olarak az uykuyla yetineceğim ben derseniz, onarılamamanın sonuçlarını yaş aldığınız dönemlerde göreceksiniz.
Ya biz genciz işte kaldırırız. Aslında kaldıramıyoruz. Sadece daha genç olduğumuz için kaldırıyor gibi gözüküyoruz. Fakat belli bir yaşa gelince bir anda çökmeler oluyor. Yani işte adamcağız taş gibiydi. Neden böyle bir anda kanserden öldü? Aslında yılların kötü beslenmesi ve bunun yanında da kötü uyku.
Merhaba.
Selam Bahar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi, keyifliydi.
Süper. Vallahi iyi haberlerini alıyoruz.
Evet.
Bayağı yoğun bir program olmuş. Tetkikler de iyi gidiyormuş.
Yani çok yoğun, çok insanla görüşüyorum, çok şey öğreniyorum ama mutluyum. Bir şeyleri <laughs> düzeltmeye çalışıyorum. Uykuyla alakalı çok şey öğreniyorum. Bakalım.
En sevdiğimiz mevzu.
Evet.
Gel biraz daha detaylı konuşalım.
Çok güzel olur. <laughs> Öyle işte. Ben de çok insanla görüştüm. Yeni şeyler araştırdım. Hayatımı bir düzene sokmaya çalışıyorum. Yani uyuyorum, uyuyorum, uykumu <laughs> alamıyorum. Bunu fark ettim ve yani neden yorgunum böyle sürekli bunları araştırmak istedim.
Şu yanlış anlaşılabiliyor. Ya ben 7 saat uyudum, benim uykum iyi. Değil. Uykunun zamanında tüm evrelerin de sağlıklı bir şekilde uyunması gerekiyor.
Top da patlasa, ne olursa olsun, bomba patlasa gene de saat yatağa 9.30'da girilecek. 3-4 saat evvelinde yemeğinizi bitirmiş olacaksınız. Saat 10'da, 10.30'da en geç uyuyor olacaksınız. O çünkü aynı zamanda büyüme hormonunun salgılandığı zaman çok önemli. Organlarımızı da yenileyen bir şey büyüme hormonu. Uykudan bahsedip de hormonlardan bahsetmemek imkansız. Bütün hormonlarımızı etkiliyor.
Bizim stres hormonumuzdur kortizon ve uykusuzluk süresi uzadığı zaman kortizon seviyelerinde artma ortaya çıkıyor. Kortizon seviyesinin artması bir şekilde şeker dengemizi bozmaya başlıyor. İştah hormonlarımızda değişiklik oluyor. Bizi aç bırakan, yani açlığımızı hissettiğimiz grelin adını verdiğimiz bir hormon var ve o hormonun miktarında artış ortaya çıkıyor ve biz yoğun bir açlık hissetmeye başlıyoruz. Bir şekilde şekerli ve yağlı gıdalara meylederek ayakta durmaya, yani yaşamı idame ettirebilmek için enerji almaya çalışıyoruz.
Zihni nasıl bir uyku pozisyonuna sokarsak ne durumdayken gece de öyle devam ediyor aslında. Dolayısıyla sakinleşmek, andalık uygulamaları yapmakla birlikte gece uykumuzun da daha deliksiz olmasını sağlıyoruz. Şimdi bu çikolata mevzusu burada da bayağı Boyoz falan yaramazlıklar yapmışsınız. Haberim oldu. Şimdi beslenmenin o kısmı da, yani aşırı karbonhidratlı bir tüketim tabii ki bizi uyku konusunda zorluyor. Çünkü o da aslında derin uykuya biraz alkol, kahve gibi saldıran şey.
O da
Evet, yani aslında sağlıklı yaşamın genel prensipleri belli bir saatten sonra çok fazla yiyecek içecek tüketmemek, değil mi? Bir kere her şey bir plan işi, bir strateji işi. Neden? Bir karar verdik, ölçtük ki sen uykunu ölçmek için bayağı bir şeyler yaptın.
Çok uğraştım.
Evet, yani yediğimiz içtiğimiz şeylere bağlamak lazım. Alkolle aran nasıl?
Düzenli, güzel.
Güzel bir ilişkiniz var.
<laughs> Ne yazık ki.
Sigara?
O da var.
Ben gittim.
<laughs>
Alkolde tabii bir hayat stili olarak
Çok özür diliyorum. Bir de DJ'lik yapıyorum ben. Gece çalışıyorum.
ne?
Bu da etkili galiba işte.
Ona geleceğiz o zaman. DJ'lik kaç gün yapıyorsun? Her gece mi?
2-3 gün diyeyim haftada.
Tamam, 2 gün çok iyi uyuyamayabilirsin ya da biraz kayabilir. Diğer günler bunlar telafi edilebilir. Ama genel alışkanlıklarımızı düzenleyebiliriz. Yani bir kere bu işe zaman ayırmakla başlıyor her şey. Yani bizim bir vücutta bir sirkadiyen ritmimiz var, günlük bir rutinimiz var. Rutin dahilinde gece belli bir saatte yavaşlamamız lazım, sakinleşmemiz lazım, uykuya hazırlanmamız lazım.
Uykuyu sağlayan iki şey var. Bunlardan bir tanesi uyku basıncı. Sabahleyin gözümüzü açtığımız andan itibaren bir balonun şişmesi gibi uyku basıncı artmaya başlar. Ayağa kalktık, uyku basıncımız arttı, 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 arttı. Geceleyin 22-23 oldu. Bir balonun patlaması gibi uyku basıncı zirveye ulaştı, uyumaya çalışıyoruz. Bu bir. İkincisi beynimizin içindeki saat. Onun da bir saati var. O da geceleyin karanlık olduğunda 22-23 gibi melatonin salgılamaya başlıyor. Uykumuzun gelmesi için eğer uyku basıncımızın zirveye çıktığı zamanla melatonin salınmaya başladığı zaman birlikte olursa çok kuvvetli bir şekilde uykuya geçiyoruz ve çok güzel uyuyoruz. Ancak biz uykuya geçmek istiyoruz, yorulduk. Geceleyin ışıkları açarsak, aktivitelere devam edersek o zaman uykunun zamanını kaçırmış olabiliyoruz.
Nasıl bir ortamda uyuyacağın, uykunun bir uyku ortamının bir mabet haline çevrilmesi.
Evet, uykuya dalma süresi de mesela değişiyor galiba insanlara göre. Ben böyle yatıp yarım saat sonra falan uyuyabiliyorum. O konuda ne yapabilirim?
Şimdi onun sebebini anlaman lazım. Eğer Mesela çok kafein tükettiğin için, çok aktif bir zihinsel durumdan yatağa geldiğin için böyleysen tabii işte o sakinleşme, bir miktar bu tarz uyarıcıları daha erken saate almak. Ama mesela kaygın yüksek olabilir. Hepimiz bunu yaşıyoruz. İşte o zaman daha meditatif bir takım uygulamalar, sakinleşmek ve zihnimizi, farkındalığımızı ana getirmek.
Çok zor değil aslında. Ama şunu kabul etmemiz gerekiyor. Rutinlerden çıktığımız zaman tekrar bir süre gerekiyor o rutinin içine dönmek için. Tekrar yeni bir şeyler öğretmek gerekiyor kendimize. Benim burada yaptığım da şehirde çalışan insanlara, merkezinden ve rutininden çıkmış insanlara burada 4 gün bir es vermelerini sağlıyoruz. Yani temiz havada, bol oksijende 8 saat uykularını aldırtıyoruz. Sabah uyandırıyoruz. Kaldırıp güzel bir ormanda yürüyüşe çıkartıyoruz. 4 gün bile olsa o 4 günde karaciğeri temizlediğimiz için inanılmaz farklar görüyoruz. Sadece alkali beslendirdiğimiz, düzgün uyuttuğumuz, egzersiz yaptırdığımız, nefes terapileriyle parasempatik sinir sistemine soktuğumuz için düzgün nefes alaraktan ve yoga yaptıraraktan.
Aslında benim bu yorgunluk ve aşırı bitkin halimin en büyük sebebinin sadece uyku olduğunu düşünüyordum. Zaten bunun için işte hastaneye gittim, doktorlarla görüştüm, teste girdim, uyku testi yaptırdım. Ama gördük ki sadece uyku değilmiş benim sıkıntım. Yani iyi bir uyku için aslında uyumadığımız zaman diliminde neler yaptığımız da çok önemli. Beslenmeme dikkat etmeye başladım. Yoga yapıyorum, meditasyonlar yapıyorum. Birçok farklı uygulamalar buldum ve bunlar bana iyi geliyor. Nerede ve nasıl uyuduğuma da dikkat etmem gerektiğini öğrendim ve bunun için yatağımı değiştirme kararı aldım.